İşte Hasan. O da biraz sonra yerini alacak. İnmeden selamını da verdi Hasan ve yerini alacak. Ve başkent derbisi diyelim. Biraz sonra başlayacak.
Evet.
İki hoca da artık son taktiklerini, son direktiflerini veriyor sporculara. Hiç kuşku yok tabii ki orada hocaların verdiği taktikler çok önemli ama bir o kadar da ring içerisinde uygulamak da önemli.
Evet.
Maçın hakemi de ringde ve sporcuları biraz sonra yanına çağırıp müsabakayı da başlatacak.
Ringde bir temizlik var yine. Onun için bekleniyor şampiyonun müsabakanın başlaması.
Evet, o problem de sanıyorum giderildi şimdi.
Evet.
İbrahim Saygılı ile Hasan Engin maçı başlamak üzere. Kırmızı köşe İbrahim Saygılı, siyah köşe Hasan Engin. Ve maçtaki ilk round başlıyor sevgili seyirciler.
Bir puanı
Evet, bir puan aldı. Bir puan aldı İbrahim Saygılı.
İbrahim alıyor. Kırmızı köşede iki kez tekme denedi Hasan.
Evet.
Ardından yumruklarla rakibinden puanı alıyor. İbrahim aynı şekilde karşılık verip bir puan daha aldı.
Bir puan daha aldı. Evet, bir puan daha aldı.
Hasan'ın da sanıyorum yumrukları etkili.
Evet.
Yine düşürmek istedi İbrahim rakibini. Bir sol direk İbrahim'den ve maç tekrar hareketleniyor. Sevgili seyirciler, iki kez boşa giden tekme İbrahim eskrimlerle kurtardı.
Evet.
Sonrasında düşüremedi rakibini. Aslında hızlı tempolu başlayan bir karşılaşma.
Evet, çok hızlı başladı. Evet, iki tane sağlam yumruk geldi. Bir daha geldi. Üç dört tane yumruk aldı şu anda Hasan. İbrahim. Bu sefer kendisi düştü.
Hasan bu kez
Evet.
yerde ve rakibine iki puanı verdi. Hemen telafi etme amacında ama bir puanla.
Evet.
Yine ortada giden bir round izliyoruz.
Evet.
Burada
Evet. Orada
bir an bırakmıştı İbrahim. Sonrasında sol kroşeyi de yedi ama
hakem durdurmasaydı dışarı çıkarabilirdi. Tam gong yetişti.
sürenin bittiğini düşündü sanıyorum, öyle mi hocam?
Ee, hakem düdüğü çaldı round bittiğinde şey yapınca e, ve rakibini atmadı İbrahim. Şey, Hasan İbrahim atmadı dışarı.
Son yumruğu yemeden önce sanki İbrahim bir bıraktı gibi geldi bana da acaba round bittiğini mi düşündü diye aklımdan geçti.
Evet. Yumruktan sonra yumruktan sonra e, maç bitti. Yumruğu aldı. Evet, burada da gözüküyor şu anda. Burada beş yumruk bir anda vardı.
Sanıyorum az farkla da olsa Hasan'ın üstünlüğü var roundda.
Şu an e, sürpriz olacak gibi.
Ama yani
<laughs> Son yumruklar İbrahim fazla aldı. Yere düşmesi de oldu.
işte burada bıraktı resmen.
Tam burada. Evet, burada.
Orada da o boşluğu iyi değerlendirdi Hasan.
Evet. O da yumruğu sağlam bir yumruk aldı orada İbrahim.
Bir dakikalık dinlenme süresi de sona ermek üzere sevgili seyirciler. İki sporcu yine yanına çağırıyor karşılaşmanın hakemi. Ve ikinci round başladı. Yine tekmelerle puan toplama düşüncesinde Hasan ama İbrahim bir kroşeyle buna cevap verdi.
İbrahim kendisi oyununa geldi.
Puanı almak isterken rakibe puanı veriyor.
Evet, İbrahim, hadi İbrahim.
İbrahim hakemine de takıldı.
<laughs> Evet, İbrahim yine düştü. Bir puan var ama burada.
Hasan yavaş yavaş üstünlüğü ele almaya başladı.
Evet.
Rakibi karşısında.
İbrahim'in kondisyonu bitti. Hasan daha antrenmanlı şu anda. Yorulmadı da.
Bu ringden düşüşler de rakibe puan getiriyor mu hocam?
Getiriyor. iki puan alıyorlar orada. Evet. İbrahim
Hem teknikten hem de yere düşüşten alınan puanlar var.
puan aldı. Evet. İbrahim iyi başladı ama kondisyonu yetmedi. Hakem de sayıyor şu anda İbrahim'in durumunu.
İki sporcu da sağ ve sol kroşelerle rakibi yıpratma düşüncesinde ama Hasan yine düşürdü İbrahim'i.
Evet. İbrahim daha kalkmayacak herhalde. Şu anda öyle gözüküyor.
Sert bir darbe aldı bacağına. Ardından da kendisini yerde buldu. Saymaya devam ediyor karşılaşmanın hakemi.
Knockout var burada şu anda.
Evet, knockout'ı verdi ve Hasan Engin İbrahim Saygılı'yı knockout'la mağlup edip karşılaşmadan galip ayrılan taraf oluyor.
Evet. Evet.
Biraz evvel Salih Hocam'ın da söylediği gibi aslında maça ve rounda iyi başlayan, ilk rounda da iyi başlayan İbrahim'di ama ilk roundun son bölümlerinde ve ikinci roundun tamamında üstünlüğü Hasan ele aldı ve sonrasında da rakibini knockout'la mağlup etmeyi başardı. O karar da açıklanmak üzere. Siyah köşede Hasan Engin mücadeleden galip ayrılan taraf sevgili seyirciler. Anonsun yapılmasını bekliyor karşılaşmanın hakemi de.
Knockout var burada.
Hasan Engin maçtan galip ayrılıyor ve günün son maçına geçeceğiz. Kırmızı köşede Ankara'dan Mertcan Özat'la siyah köşede İstanbul'dan Murat Erdem'i izleyeceğiz. Çok güzel bir şekilde işte Hasan